Evim Dergisi'nden yepyeni bir ev turuyla herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi farklı tarzlarıyla dikkat çeken, özenle dekore edilmiş evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bize abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesini tıklamayı unutmayın. Bugün Ankara Ümitköy'deyiz. Yaklaşık olarak bir 600 metrekarelik bir eve konuk olacağız. Burası oldukça büyük bir ev, bahçeli ve müstakil bir ev. 9+1 diyebiliriz biz bu ev için. Ama evi ben anlatmayacağım çünkü yanımda evin ev sahibi var, Nil Hanım var. Şimdi Nil Hanım'la beraber bugün ev turu yapacağız. Ama öncelikle kendisini birazcık tanımak istiyoruz. Nil Hanım, merhabalar.
Merhaba, ben Nil Aksöz, iç mimarım. Aynı zamanda pasta yaptığım bir markam var, kendi markam var. Dekorasyon danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda gibi gibi bir sürü işim var. Evliyim, 10 yıllık, 2 tane oğlum var. Dördümüz yaşıyoruz bu evde. O şekilde.
Hı hı, çok güzel. Şimdi biz yapıyla ilgili aslında yapının biraz sıra dışı bir yapı olduğuna karar verdik. Burası çatı katı olan, aynı zamanda yaşam alanları da dubleks, yani iki kata yayılmış ama aynı zamanda bir de bir zemin katı olan bir ev.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok fonksiyonlu bir ev.
Hı hı.
Ama anladığımız kadarıyla bazı tadilatlardan da geçmiş ve yapının bir hikayesi var.
Evet, şöyle burası benim ailemle yaşadığım evdi. Burayı ailem alıp inşa ettiler bu evi. Ben ortaokuldaydım o dönem. Sonra evlenene kadar burada yaşadım. Daha sonra evlendikten sonra tekrar bir bahçeli ev arayışına girdik ve bu evi ailemden satın almaya karar verdik. Alıp tadilatlar yaptık. Bazı tadilatlar yaptık. Ve hani sonrasında kendi zevkimize ve yaşam tarzımıza uygun olarak bu şekilde dekore ettik.
Hı hı. Çok güzel.
Böyle.
Şimdi çok lüks obje görmüyoruz.
Hı hı.
Oldukça sade döşenmiş bir evden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Konfor anladığım kadarıyla sizin için önemli.
Evet.
Son derece de sportif ve dinamik mobilyalar kullanmışsınız. Tabii bunda belki sizin ve eşinizin eski voleybolcu ve basketbolcu olmanızın da bence bir payı vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Olabilir. Hı hı.
Ama yine de böyle birazcık stillerden bahsetmek gerekirse, örneğin yemek alanından belki başlayabiliriz. Burada böyle daha böyle rustic country dediğimiz bir stil var.
Hı hı.
Ama eşyaların hikayelerini yine birazcık da olsa sizden detaylıca dinlemek isteriz.
Yani şöyle, ben aileden kalma eşyalara çok kıymet veriyorum. Bu evde de birçok ailemden kalma benim eşya var.
Bunları tamir edip daha sonrasında kendi tarzımıza uygun olarak hani bir hale getirip kullanmaktan çok keyif alıyorum. Bu sandalyeler, keza bu dolap ve bunun gibi bir sürü eşyamız var bu şekilde. Onların haricinde de yani onları kendi dekorasyonumuza dahil edip onların haricinde de daha rahat ve sakin mobilya seviyorum ama ahşap sevgim çok başka.
Hı hı.
<chuckles>
Şimdi bizim dikkatimizden kaçmayan bazı detaylar da var. Hasır detaylar kullanmışsınız.
Evet, çok fazla.
Kenevir ipleri çok fazla kullanmışsınız.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonradan öğrendik ki aslında bunların hepsini siz kendiniz yapmışsınız.
Evet, aynen. Kendim yapıyorum.
Aydınlatmaları mesela dönüştürmüşsünüz.
Evet, kendim çok yapıyorum.
O yüzden belki bu panolarla, belki aydınlatmaları biraz izleyicilerimiz için de anlatırsanız çok mutlu oluruz.
Hı hı. Yani ben zaten doğal malzeme çok seviyorum dediğim gibi ve aldığım şeyi de aldığım şekliyle kullanmaktan pek hoşlanmıyorum. Yani genelde hep bir kendi izim olsun istiyorum üstünde. Ya da bazen daha önceden alıp kullandığım ama sıkıldığım ve kaldırdığım şeyi daha sonrasında onu başka bir yerlerini değiştirerek tekrar kullanıyorum.
Evet.
Bu bana çok keyif veriyor. Çünkü kendi yaptığım şeyleri görmek keyif veriyor bana.
Evet, güzel. O zaman şimdi yemek alanını bitirdik.
Tamam.
Bence oturma alanını da biraz yakından görelim.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu alanda duvarlarda beyaz görüyoruz ama tam karşımızda bir televizyon alanı var ve orada neredeyse çok böyle siyaha yakın bir koyu antrasit ton tercih etmişsiniz.
Hı hı. Evet.
Ama buna rağmen ev karanlık değil.
Hı hı.
Çünkü boydan boya cam sistemleri var.
Evet, aynen.
Tavan çok yüksek bu noktada, 5 metre belki daha fazla diye düşünüyorum.
Daha fazla. Hı hı.
Ve camlar da boydan boya olduğu için neredeyse bu çatı penceresi dediğimiz pencereler kadar aydınlık bir ortam burada yaratmış.
Evet, aynen.
Bunlar yapının orijinalinde var mıydı?
Orijinalinde yani yapısal bir şeyde bulunmadık biz. Hani değişimde bulunmadık. Ailemin yaptığı şekliyle hani aynı şekilde kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu camlar vesaire hep bu şekildeydi zaten.
Evet.
Biz pek farklı bir şey yapmadık.
Ve bu camların tam arasında da bir şömineniz var.
Hı hı hı. Hı.
Burası da salonun böyle kalbi diyebiliriz. Odak noktası neredeyse.
Evet, odak noktası. Evet. Aynen.
Mobilya tercihlerinizi de yemek odasıyla paralel olacak şekilde hemen hemen yakın stillerde tercih etmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Yani şöyle, biz dediğim gibi rahatlığı ön planda tutan bir aile olduğumuz için zaten oturma odası da sevmiyoruz ve kullanmıyoruz. Bana çok hani şey geliyor, yani evin en güzel odasını neden başkası geldiğinde kullanıyor ve biz kullanamıyoruz gibi. Onun için büyükçe bir L yaptık. Evlenirken zaten bütün mobilyaları o zaman almıştım. Sonrasından pek mobilya değiştirmedim ben açıkçası.
Büyük ve rahat bir L koltuk ve şömineyi biz kışın çok sık kullanıyoruz. Yani hemen hemen her gün yakıyoruz diyebiliriz. Keyifli oluyor burada otururken ailelerimizle de.
Güzel. Şimdi siz doğal malzemeleri kullanmayı anladığımız kadarıyla çok seviyorsunuz.
Evet, evet.
Bunları çünkü hem mobilyalarda görüyoruz.
Hı hı.
Örneğin bu orta sehpada olduğu gibi yuvarlak formu ve dokusuyla bence gerçekten göz kamaştırıyor.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim.
Benzer şekilde halılarda da jüt tercih etmişsiniz.
Hı hı, hı hı.
Yine zeminde de zannediyorum bunlar eski bir zemin, bozulmadan bugüne kadar da gelmiş.
Evet, rabıta bunlar direkt.
Çok keyifli kullanıyor.
Evet, aynen.
Dolayısıyla bu nefes alan malzemeleri bu kadar bir arada kullanmanız bizce çok güzel bir tercih.
Teşekkür ederim. Yani şimdi şöyle, zaten bu sehpa bu eve aldığım ilk, yani daha doğrusu evlenirken aldığım ilk üründü. Ve salonu sehpadan yola çıkarak tasarladım diyebilirim. Çok severek kullanıyorum. Onun dışında da dediğim gibi yani ben biraz böyle her malzemenin devamı olması gerektiğine inanıyorum. Yani farklı şeyleri bir arada kullanınca bence tam yansıtmıyor karakterini diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Onun için de hani genel olarak hasır halılar ve işte ahşap mobilyalar, keten kumaşlar, bu şekilde çok seviyorum.
Güzel. Bence bitkiler de burayı çok seviyor olmalı ki <laughs> aydınlıktan ve güneşten de faydalanıyorlar.
<laughs> Evet.
Bolca da bitkiniz var. Harika görünüyorlar.
Evet. Bitki çok seviyorum. Özellikle büyük yeşil yapraklı bitkilere aşırı sempatim var. Ve bence bir salonun olmazsa olmazlarından. Yani bir halı gibi, bir perde gibi bir yeşillik kesinlikle o salonun şeysi, karakteri, sıcaklığı açısından bence kesin olması gereken bir unsur.
Evet. Şimdi salondan üzülerek çıkıyoruz ama birazdan başka bir yeşil bir alana daha geçiş yapacağız.
<chuckles>
Önce bir mutfağa gezeceğiz.
Tamam.
Akabinde hemen bahçeye doğru geçeceğiz.
Tamam.
Şimdi siz eskiyle yeniyi harmanlamayı çok seviyorum dediniz.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında yer yer evin her alanında böyle bir eklektik stile rastlıyoruz.
Hı hı.
Biz mutfağın böyle biraz daha aslında country İskandinav diyebileceğimiz bir havası olduğunu düşünüyoruz ama siz mutfağınızın stilini nasıl tanımlarsınız?
Evet. Hı hı. Aynen o şekilde. Ya zaten country benim evin geneli o şekilde zaten. Ahşap her yerde çok sevdiğim bir malzeme zaten. Burada da hani elimden geldiğince kullanmaya çalıştım.
Hı hı.
Bu şekilde, bu şekilde.
Güzel. Şimdi mutfakta aslında U düzen var.
Hı hı.
U düzenli mutfaklar fonksiyonel alan yaratmak açısından gerçekten bence çok doğru bir karar oluyor. Siz ada ünitesini de sevdiğinizi düşünüyoruz çünkü ortada da IKEA'nın bir tezgahını tercih etmişsiniz.
Evet. Evet. Yani biz bu evi yeniden yaparken bu dolap rengine o zaman ta 5 sene önce, 6 sene önce karar vermiştim. İlginç bir şekilde de aynı rengini bulduk ev rengiyle.
Ve ortasında da bunu kullandık. Çok fonksiyonel oldu benim için. Çünkü çocuklarım sabah kahvaltılarını burada yapıyorlar ve hani zaten ada görüntüsü hep çok sevdiğim. Yani bence mutfağa aşırı da sıcaklık katan bir şey, bir ada ünitesi. Bu şekilde çok şey yapıyorum, seviyorum böyle.
Doğru. Şimdi bu oturma alanında da siz bir kitaplık kullanmışsınız mesela.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Orada yemek kitaplarınıza yer vermişsiniz. Burada rahat, konforlu bir kanepe var. Önünde de bir yemek masası var.
hı hı.
Dolayısıyla aslında mutfak tam anlamıyla yaşayan bir mekan haline de gelmiş. Yani burada çok rahatlıkla siz bir gününüzü geçirebiliyorsunuzdur diye düşünüyoruz.
Zaten çok geçiriyorum. Yani bazı zaman oluyor ki mutfak haricinde hiçbir yerde olmuyorum. Çünkü aynı zamanda pasta da yaptığım için hep mutfağımda yapıyorum ve sabahtan akşama kadar burada vakit geçirdiğim çok oluyor. Ama şey değil yani hani keyifli geçiyor.
Evet.
Küçük de bir alan olmadığı için keyifli geçiyor.
Güzel. Şimdi biz güneşli bir Ankara günündeyiz. Ankara'yı böyle Kasım'da yakalamak çok kolay olmuyor açıkçası.
Evet.
Yıkama alanınız ve işte tezgah alanınız da sizin doğrudan bahçeye bakıyor.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar görebildik ama bence biz bir an önce çıkıp bu güneşli Ankara günü birazcık bahçede keyfini çıkaralım diyorum.
Tamam.
Şimdi iç mekanların toplam metrekaresi 600 dediniz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda zannediyorum evin de bahçeyle beraber toplam alanı da 600 metrekare.
Evet, evet.
Oldukça geniş bir yeşil alandan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ve aynı zamanda dış mekanlar da oldukça geniş ki siz hem bir oturma alanı hem de genişçe bir yemek alanını yan yana birlikte kurgulayabilmişsiniz.
Hı hı. Aynen öyle. Daha önceden ailemle oturduğumda bu masa grubunun olduğu alan bu kadar büyük değildi. Orayı ve bu birleşim alanını biz yaptık. Burası aynı bu şekildeydi. Biz yazın yani özellikle bahardan, ilkbahardan sonbaharın sonuna kadar ki şu anki hali gibi çok fazla burada geçiriyoruz tüm vaktimizi. Hiç içeriye girmiyoruz diyebilirim. Onun için de bu alanı oldukça hani böyle oturma odası kıvamında bir alan yaratmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Direkt mutfaktan da çıkış olduğu için tabii başka bir yere gitmemize de <laughs> gerek kalmıyor bu şekilde.
Evet.
Burayı yani televizyonumuz var, koltuklarımız var. Hep burada oturuyoruz.
Hı hı.
Keyifli oluyor burada.
Bolca ağacınız ve bitkileriniz de var.
Evet.
Sardunyalarınız hala Kasım ayında ve son derece keyifliler.
Evet, burası çok güneş alıyor çünkü burayı çok seviyorlar.
Evet. Çok güzel. Biz de burayı çok sevdik.
<laughs>
Ama üzülerek buraya veda ediyoruz. Ama içeride daha görecek pek çok odamız var. Zannediyorum şimdi sırada da çocukların oyun odası var.
Evet.
Şimdi biz İstanbul'dan geldik sabah. Ondan sonra bizi masmavi bir kapı karşıladı.
<chuckles>
Benzer biçimde siz antrede de bu maviyi devam ettirmişsiniz. Bizi böyle masmavi bir şekilde karşıladınız. O alanla bu alan bence çok güzel bir bütünlük yaratıyor. Çünkü aslında kapıdan girer girmez ilk oda burası.
Evet.
Ve siz bu odada da yine böyle lacivertler kullanmışsınız ki burası çocukların çalışma ve oyun odası.
Hı hı.
Lacivertlerin de aslında konsantrasyonu arttırdığı düşünülüyor. Dolayısıyla bu da mimari olarak bence güzel bir seçim <laughs> diyebiliriz.
<chuckles> Yani şöyle aslında burası şöyle anlatmak gerekirse ailemle oturduğumuz zamanlarda bir oturma odasıydı. Fakat dediğim gibi oturma odası ben pek sevmediğim için burayı çocukların rahat oynayabilecekleri, birlikte vakit geçirebilecekleri bir oda haline getirdik. Burayı da çocuklarımla birlikte yaptık biz. Onlarla birlikte boyadık, birlikte yerleştirdik. Rengini de onlar seçti açıkçası. Çok seviyorlar laciverti.
Hı hı.
O yüzden onlar seçtiler.
Güzel. Biz bu katı yavaş yavaş bitireceğiz ama bitirmeden önce bu katta bir konuk banyonuz var.
Tamam. Evet.
Biz oraya uğramak istiyoruz. Orası da çok özenle çünkü dekore edilmiş.
<chuckles> Tamam.
Şimdi bu banyo bizce çok fonksiyonel olarak böyle bir konumu var.
Hı hı.
Çünkü işte her yere çok yakın. Düz ayak, mutfağa yakın, oyun odasına yakın, antreye yakın. Aynı zamanda aslında bulunduğu yerde üst katı bu kata bağlayan bir konumda.
Hı hı.
Biraz aslında şu merdivenlerin de hikayesini dinlemek istiyoruz. Çünkü buranın da gerçekten böyle boydan boya camlarıyla muazzam bir derinliği var. Keza bu dolabı da çok sevdik.
<chuckles> Teşekkürler.
Ama önce bir banyoyu konuşalım istiyoruz.
Tamam, tabii ki.
Şimdi banyoda koyu bir renk ton tercih etmişsiniz ve panel uygulaması yapmışsınız.
Evet. Evet. Evet.
Ve neredeyse de gerçek anlamda böyle Victorian stil diyebileceğimiz bir stili var.
Hı hı.
Çok fazla antik obje de var içeride.
Evet. Yani lavabo, bataryası, tuvalet kağıtlığı bunların hepsi antika. Ailemden kalan ürünler onlar da hepsi.
Hı hı.
Ve şey yani yerlerinin aynı şekilde rabıta devam ediyor olması ve duvardaki panel uygulamasıyla tamamladığını düşünüyorum oranın.
Hı hı.
Bordo renkte bence birazcık bir oranın antika oluşuna bir katkıda bulunduğunu düşünüyorum.
Evet, harika bir derinlik yaratmış gerçekten.
Hı hı.
Muazzam görünüyor. Şimdi bu dolabın da galiba sizin bazı dokunuşlarınız var.
Evet, yani şöyle ben ikinci el ürün alıp bunları farklılaştırmayı, değiştirmeyi çok seviyorum. Bu çok sıradan bir dolaptı. Üst cam kapakları yoktu, sadece altı vardı ve açık raflıydı. Çok açık, normal bir kahverengiydi. İşte Kapaklarını yapıp işte farklı bir renk uygulayıp kulplarını değiştirip bambaşka bir hale getirdim. Bunu da kullanıyorum. Bu şekilde yaptığım ve kullandığım çok fazla mobilya var evde zaten. Yani bundan ayrı bir keyif alıyorum bu şekilde olmasından.
Hı hı. O zaman elinize sağlık diyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi yavaştan yukarı doğru çıkacağız.
Tamam.
Ve orada artık yatak odalarını yavaş yavaş gezmeye başlayacağız.
Tamam.
Biz Ege'nin odasındayız şu an.
Evet.
Ama Ege'nin odasını anlatmaya başlamadan önce kısacık hemen böyle bir ön bilgi vermek istiyorum. Burası gerçekten bir çocuk odası kombinasyonu gibi olmuş.
<laughs> Evet.
İki oda karşılıklı, antreden doğrudan açılıyor. Solda Ege'nin odası var, sağda Can'ın odası var. Ortada da ortak kullandıkları bir çocuk banyosu var.
Evet.
Bu açıdan gerçekten mimari olarak müthiş bir şekilde dizayn edilmiş diyebiliriz.
Aynen o şekilde. Çünkü hatta bu bölümü kapatan bir de kayar kapısı var. Bu alanı tamamen alan. Zamanında ben de burada <laughs> yaşadığım için burası benim abimin odasıydı. Karşı Can'ın odası benim odamdı. O kapıları kapatıp bayağı kendimizi soyutluyorduk evden. Aynı şekilde onlar da öyle olurlar diye düşünüyorum. O açıdan karşılıklı odalar ve arada ortak banyo yerleşim olarak oldukça iyi oldu böyle.
Hı hı. Şimdi Ege'nin Montessori yatağı var.
Evet, ikisinin de o şekilde.
Bu alanda da çok koyu bir duvar rengi yine tercih etmişsiniz.
Hı hı.
Siz bu koyu tonları çok seviyorsunuz.
Çok seviyorum, evet.
Hem mesela oturma odasında antrasit gördük, banyoda bordo gördük. Şimdi de böyle orman yeşili görüyoruz.
Evet.
Gerçek anlamda önünde de beyaz mobilyalar ve beyaz tablolar kullandığınız için müthiş bir kontrast oluşturmuş.
Yani genelde ben koyu renk duvar çok seviyorum. Renk de seviyorum. Rengi mobilyadansa duvarda görmeyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü istediğim zaman değiştirilebilir bir şey zaten duvar rengi.
Hı hı.
Ben zaten fark etmişsinizdir, duvar kağıdı hiç kullanmıyorum ve hiç sevmiyorum. Boya benim tarzıma ve yaşam şeyime daha uygun.
Evet.
Çok seviyorum. Renk de kullanmayı çok dediğim gibi seviyorum. Bu rengi de seçerken bayağı zorlandım. Hatta istediğim aklımda bir ton vardı. Ya açığı vardı ya koyusu vardı. Onları eklettirerek böyle bir ton çıkardık. Çok seviyorum bu rengi.
Güzel.
Oğlum da çok seviyor.
Şimdi ben buradan baktığımda Can'ın odasını da görüyorum.
<laughs> Evet.
Orada da yine böyle sıra dışı bir renk bizi karşılıyor olacak.
Evet.
Ama oraya gidip anlatalım.
Tamam.
<laughs> Evet, şimdi her odanın bir rengi var diye düşünüyoruz. Burası da böyle indigo gibi bir ton.
Evet. Evet.
Turuncu Montessori yatakla süper bir kontrast yaratmış bence.
Turuncu küçük oğlumun en sevdiği renk. Çok fazla seviyor. Bu odayı da lacivert yapınca, indigo rengi yapınca önünde turuncu çok güzel duracağını düşündüm.
Hı hı.
O yüzden de bu şekilde yaptık. Ya o kadar seviyor ki <laughs> turuncu olduğu için.
Güzel. Şimdi orada giysi dolabı ve çalışma alanı beyaz ve ahşaptı.
Hı hı.
Burada gri ve ahşap tercih etmişsiniz.
Evet. Evet.
Yine onu tamamlayan bu kez burada bir oturma alanı da görüyoruz.
Hı hı.
Bu IKEA'nın bir DV'di.
Hı hı. Evet.
Siz zannediyorum kulpları bütünlük yaratması açısından sonra revize etmişsiniz.
Evet, değiştirdim. Aynen. Çünkü bunu tabii ki mobilyacıma yaptırdım. Hatta bu ürünü aldık. Aynı renk olsun istediğim için bunu aynı renk yaptık. Kulplarını da birlikte değiştirdim. Burada bizim bir kolonumuz var. Bu kolonu kullanmak açısından ve hani dekorasyona dahil etmek açısından da burayı bu şekilde birleştirmek istedim.
Evet.
Öyle yaptık.
Güzel. Süper. Şimdi kısacık aslında şu çocuk banyosuna bakacağız.
Hı hı.
Ondan sonra doğrudan sizin yatak odanıza gideceğiz.
Tamam.
Şimdi tam iki odanın arasında bu banyo konumlanıyor. Ama burası da kendi içinde yine iki ayrı oda şeklinde planlanmış.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir duş alanı var, küvetin yer aldığı. Burada da bir yıkama alanı var, el yıkama alanı.
Hı hı. Hı hı.
Burada da bu kez bizi yine bir renk karşıladı. Yine bir kontrast yaratmışsınız kulplarla beraber. Biraz da kobalt mavi mobilya.
Evet.
Ama bizim bu mobilyada en çok dikkatimizi çeken alan buradaki bu tasarım detayı oldu. Burada bir basamak kullanmışsınız siz.
Evet. Bunu yapmamın sebebi evde galeri boşluğu var ve taşınabilir bir tabure koymak istemedim buraya. Bir tehlike doğmasın diye. Bunu dedim nasıl yapabiliriz? Bayağı bir düşündüm, kafa yordum. Dolu bir çekmece yaparak üstüne basamak gibi kullanabilir. Yüksekliğini ona göre ayarladım çekmecelerini. Zaten bunu özel yaptırmıştım çünkü. Daha sonrasında çocuklar büyüdüğünde de hani kullanmaya ihtiyaçları kalmadığı zaman da kapatırız ve sanki hiç öyle bir şey yokmuş gibi durur diye böyle bir şey tasarladım.
Güzel. Şimdi daha gezecek çok odamız olduğu için yavaşça buraya veda edip yatak odasına doğru gidiyoruz.
<laughs> Tamam.
Şimdi bu kez de hakilerin olduğu bir odadayız.
<laughs> Evet.
Bu odaya da haki renkli oda diyebiliriz. Yine çift duvar uygulaması yapmışsınız.
Evet diyebiliriz.
Yani iki renk var.
Evet.
Bir noktada beyaz kullanmışsınız. Bir diğer noktada da çok karanlık düşürmemesi için haki yeşil tercih etmişsiniz.
Hı hı. Aslında evin geneli zaten tek bir rengimiz var. Çok açık bir gri, beyaza yakın. Bütün ev aslında aynı renk. Yani ikinci renk olarak düşündüğümüz renk bütün evde aynı. Sadece her odada biraz farklı renklere girmeye çalışıyorum. Çünkü her odanın farklı bir havası, bir karakteri, bir dokusu oluyor. Onun için de renkler o odanın karakterini belirlemede çok rol alıyor diye düşünüyorum.
Bu yatak başını aslında ortaya çıkarması açısından bu renk muazzam.
Hı hı.
Bir de biz bu çıta uygulamasına bayıldık. Harika bir doku eklemiş buraya.
<chuckles> Evet.
Zannediyorum bunu da zaten siz yapmışsınız.
Evet, ben yaptım.
<laughs>
Yani şey, çok seviyordum. Yani çıta uygulaması zaten çok seviyorum. Evde de farklı farklı yerlerde var. Çok seviyorum. Bunu böyle yapmaya karar verdiğimde bir düşündüm sadece acaba yatak başlığıyla biraz hareketli kalırım diye ama dedim ki dayanamayacağım ve yapacağım bunu.
Hı hı.
Çok da güzel oldu. Yani uğraştım bayağı bu odanın çıtalaması için biraz uğraştım ama sonuç güzel oldu bence.
Güzel, çok keyifli. Şimdi bu odada bazı detaylar görüyoruz. Mesela siz kaloriferi kapatmışsınız.
Evet.
Gömme iki tane dolap var.
Evet.
Arkalarında ne olduğunu bilmiyoruz ama bu şekilde kapak uygulamaları yapmanız da bu odada böyle estetik bir görüntü elde etmek açısından bizce süper bir uygulama olmuş.
Hı hı. Ya oralar biraz daha böyle depolama alanları gibi aslında. Daha evrak türü şeyler bu tarafta. İşte benim çantalarım vesaire bu tarafta. Hani çok kalabalık gözükmemesi açısından açık bir uygulamadansa kapalı bir uygulama her zaman daha iyi ve temiz duruyor bence.
Hı hı.
Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Güzel. Şimdi bu oda bahçeye bakıyor, arka bahçeye bakıyor.
Hı hı. Arka bahçeye bakıyor, evet.
Tam olarak da aslında mutfağın üzerinde konumlanmış durumda.
Evet. Evet.
Çok geniş bir terasa açılıyor yatak odası ve yeşilliğe bakıyor.
Hı hı.
Bu açıdan da bizce gerçekten çok şanslı konum olarak bu ev. Siz bir de ayna uygulaması yapmışsınız.
Evet.
Aynalar da aslında yeşilliğin tam karşısında olduğu için muhteşem bir ışık salınımı yaratıyor bu odada.
Evet. Yansıtıyordu aynı zamanda. Ya ayna seviyorum. Mekanı da daha geniş gösterdiğini düşünüyorum aynanın her zaman. Burada zaten bir jacuzzi'miz var. Onun etrafında duvardansa ayna görmek daha çok hoşuma gidiyor açıkçası.
Hı hı. Şimdi çocuk odası odalarının olduğu alandaki o oda kombinasyonunda olduğu gibi yatak odasında da aslında kendi içinde böyle bir mantık var.
Hı hı.
Şimdi burası terasa açılıyor ama aynı zamanda bu odanın kendi içerisinde oda içinde başka bir oda var. Bir ebeveyn banyosu var. Her ne kadar siz jacuzziyi burada konumlandırmış olsanız da aslında orada da bir banyonuz var.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve banyonun devamında da L şeklinde boydan boya uzanan bir giysi odası konseptiniz var.
Evet.
Bu anlamda da gerçekten depolamaya böyle boyut kazandırmışsınız diyebiliriz.
Evet. Yani zaten geniş bir alanım var. O konuda şanslıyım. Ben hiç yazlık kışlık değiştirmem. Yani hepsi her zaman durur. O açıdan büyük olması çok işime geliyor tabii.
Güzel. Şimdi yatak odasını da yavaş yavaş bitirdik.
Hı hı.
Şimdi bir yukarıda sizin yani çatı katında çok değişik bir odanız var.
<chuckles> Evet.
Oraya bakacağız. Orası spor odası ama aslında multifonksiyonel bir oda.
Evet.
Girişi de çok farklı.
<chuckles> Evet, girişi biraz farklı.
Oraya gitmeden önce de yine de bu katın da böyle galeri gibi olan bir antresi var.
Hı hı.
Ya da işte fuaye mi demeli belki.
Hı hı.
Sanki fuaye gibi geldi bana çünkü.
Evet, biraz benziyor.
Çalışma alanları var.
Hı hı.
Orayı da kısacık şöyle bir göz atıp ondan sonra spor odasına doğru çıkalım.
Tamam.
Şimdi biz aslında üst katta ve evin kendi içinde bir balkondayız gibi hissettim ben.
Evet.
Aslında aşağı kattan da bahsetmiştik. Tavan çok yüksek demiştik.
Hı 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 hı.
Şimdi izleyicilerimiz de burada aslında net olarak görebilirler.
Hı hı.
Burası aslında bir antre. Ben gerçi fuaye gibi demiştim ama haklıyım da galiba biraz. Çünkü her şey sığmış buraya.
Evet.
Çok keyifli bir dresuar konsol var. Orada dekoratif olarak bazı objelerinizi sergiliyorsunuz. Ama aynı zamanda işlevsel de bir rolü var. Çünkü burada hem eşinizin çalışma masası hem de sizin çalışma masanız var.
Hı hı. Evet, burası için çalışma masası koyma fikri çok iyi oldu. Çünkü ikimizin de böyle bir alana ihtiyacı vardı. Hem burası biraz gizli ama çok da aydınlık ve hani aslında her yere de hakim olunabilecek bir konumda. Burada iyi oldu bu şekilde konumlandırmamız.
Güzel. Şimdi çok lafı uzatmadan çatı katına çıkıyoruz.
Tamam.
Evimizin zaten son odası olacak orası.
Hı hı.
Kısacık oradan da bahsedelim. Sonra da ne yazık ki ev turumuzu bitirmek durumunda kalacağız.
Tamam.
Şimdi evde çok böyle pratik bir kullanım alanı var ve hiçbir şekilde bir alan başka bir alanın trafiğini engellemiyor. Fonksiyonlarına göre ayrılmış pek çok oda var.
Hı hı.
Örneğin mesela çamaşırlar için bir çamaşır odanız bile var ve oldukça geniş bir dolap kombinasyon sistemiyle onu kendi içinde organize ettiğiniz için o odayı orada bırakıyorsunuz ve ondan sonra işte başka bir alana devam ediyorsunuz.
Evet.
Burası da yine fonksiyonlarına göre ayrılmış odalardan bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü siz bu odayı tamamen aslında spor alanı odası gibi kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Burası bir çatı katı aslında ve zannediyorum ki bir taraftan da sizin sinema odası işlevini de görüyor.
Evet.
Sizin için sinema odası da aynı zamanda bir prodüksiyon perdesi görüyoruz.
Evet. Yani şöyle, burası tek bir alan, ince uzun. Burada spor malzemelerimizi kullandık. Oldukça çok spor yapan bir aileyiz çünkü. Çocuklarımızın da bunu görmelerini seviyoruz. Biz spor yaparken izlemelerinden hoşlanıyoruz. Kendileri de bunları yapsınlar istediğimiz için. Fakat burası aynı zamanda bir sinema odası olarak da kullanıyoruz. Bir sinema perdemiz ve bunu yansıttığımız bir makinamız var. Bu şekilde burada oturuyoruz ve akşamları bazen burada sinema geceleri yapıyoruz.
Bu şekilde aslında ama burası daha önceden ben ailemle yaşadığım dönemde burası benim aslında çalışma odamdı. Maketimi, çizimlerimi, her şeyimi burada hallediyordum. Odama sadece uyumaya gidiyordum.
Hı hı.
O yüzden burası benim için çok farklı bir alan his olarak.
Hı hı. Yani nostaljik bir tarafı da var sizin için.
Evet, evet, aynen öyle. Hayatımın çoğu alanı burada geçti çünkü zamanı.
Biz bunu biraz tabii fark ediyoruz.
<chuckles>
Zeminde böyle eski tip ahşap rabıtalardan var. Üzerlerinde de sizin maket bıçağı izleriniz var. Mimarların en çok yaptığı şeylerden bir tanesi maketler olduğu için deliller bırakmışsınız arkanızda diyelim.
Evet. Evet. Aynen ve bunu buraya taşınırken yok etmek istemedim.
<laughs>
Yani, o anılarım kalsın istedim açıkçası.
Evet, evet.
Onun için de bunları değiştirmedik ya da düzeltmek istemedik.
Çok güzel. Peki ağzınıza sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bu alan bizim evimizin son odasıydı.
Hı hı.
Böyle değişik bir merdivenden yukarı çıktık.
<chuckles> Evet.
Bir spor biz de yapmış olduk ekipçe aslında.
Evet.
<laughs> Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evim Dergisi ile bir ev çekiminin daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.